Oğluma iyi bak Maria. Eğer ona bir şey olursa ellerimle boğarım seni. Oğluma iyi bak Maria. Eğer ona bir şey olursa ellerimle boğarım seni.
Oğlumuzu yıkadım da.
Aslan oğlum benim. Birkaç gün içinde nasıl da irileşti. Yeryüzünün en büyük silahşörü olarak yetiştireceğim seni. Adını duyan Türklerin ötleri patlayacak. Ağlıyor al, acıkmış olmalı. Senin sütün iyi gelmiyor herhalde. Emzirecek bir kadın bulalım hemen.
Almıyor efendim. Halbuki çocuklarımın dolu süt kardeşi var.
Sütünü almadığı 10. kadın bu. Elimizden bir şey gelmiyor efendimiz.
Şehri tarayın. İcap ederse Türk esirlerin mahallesine de gidin. Bütün emzikli kadınları yakalayıp buraya getirin.
Emredersiniz efendim.
Biraz da ben emzireyim Fatma kadın. Sütüm göğsümde acı bir yumruk gibi. Ver çocuğu bana. Canım yavrum benim. Al çocuğum. Yüce Tanrım merhametli kullarından yardımını esirgemez. İyi ki öldürmedin çocuğu. Kim bilir, belki benim oğlum da yaşıyordur.
Gel, bize bir emzikli kadın lazım.
Allah kahretsin! Bula bula Müslüman bir kadın mı getirdiniz?
Bu sonuncusu efendimiz. Şehirde başka emzikli kadın kalmamış.
Peki, bir de bu denesin. Zaten başka çaremiz de yok. Eğer senin sütünü de emmezse ülkedeki bütün erkek çocukları öldüreceğim. Al. Oğlumuz kurtuldu Maria. Şu Tanrı'nın hikmetine bak. Bunca Hristiyan dururken benim oğlum bir Müslüman Türk'ün sütüyle büyüyecek demek.
Ulu Tanrım, ne kadar büyüksün sen!
Yeter! O ne biçim sarılmak öyle? Oğlumu emzireceksin dedikse kendini anası mı sandın? O bir prens. Sense basit zavallı bir kölesin. Bunu aklından çıkarma sakın.
Hadi gel oynayalım abi.
Kuvvetli bir adam var.
Olmaz, olmaz! Süt annem masal anlatıyor. Hadi gel sen de dinle.
Otur yavrum. Hadi çocuklar, ders saatiniz geldi. Papaz efendi sizi bekliyor.
Nereden çıktı bu papaz gene? Ne güzel masal dinliyorduk.
Hadi uzatma bakayım. Papaz efendiyi beklettiğinizi baban duyarsa çok kızar. Hadi gel.
Gelmiyorum işte. Kızarsa kızsın.
Geleceksin, papaz efendi bekliyor.
Bırakma beni süt nine. O papazın pis suratını görmek istemiyorum ben.
Sabırlı ol oğlum. Bir gün kocaman bir delikanlı olduğunda dilediğini yaparsın.
Görürsün bak, o zaman bütün papazların kafasını keseceğim.
Dios, Paros, Etaro Kemitis, Mikos. Dios, Paros, Etaro Kimitis, Mikos. Pedia, Kalopedia, Nakanete Kimiti, Dios, Paros, Etaro Kimitis, Mikos.
Bu ne maskaralık? Tekrar et bakayım okuduklarımı.
Ben mi?
Evet, sen.
Eşekos, resmos, varos, arkandos, budalos.
Ne demek bu?
Ne gülüyorsunuz? Kim yaptı bunu? İren sen mi?
Hayır ben!
Papaz efendiden af dilemiyorsun demek. Götürün taş odaya kapatın. 3 gün 3 gece aç ve yalnız kalırsa belki aklı başına gelir. Götürün!
Götürmeyin kardeşimi, götürmeyin! Götürmeyin, abicim! Bu seferlik hatırım için affet baba.
Oh efendimiz, ne olur affedin, oğlumuz için çok ağır bir ceza bu.
Mutlaka cezasını çekecek. Bana layık bir oğul gibi. Tam Hristiyan olarak yetişmeli. Götürün!
Oğul!
Süt anneciğim.
Oğul, bir tanecik oğul. Ah benim garibim. Acıkmışsındır. Bak, sana sevdiğin şeyleri getirdim, hemen ye. Hadi yavrum, canım oğlum. Ben sana büyüyüp güçlenene kadar babana karşı gelme demedim.
Hiç sevmiyorum babamı ama hiç. Sen olmasan çoktan bu saraydan kaçar dağlara sığınırdım.
Olacak, o da olacak oğlum. Hele büyüyene kadar sabret, o zaman birlikte kaçacağız buradan.
Melun köpek, seni melun karı seni! Koynumda yılan besliyormuşum da haberim yokmuş. Şimdiye kadar oğlumu zehirleyen sendin demek ki. Götürün, hemen kellesini vurun!
Bırakın, bırakın süt annemi!
Bundan sonra seni kendim yetiştireceğim.
Süt annemi bırakın, ne olur bırakın. O zaman her istediğinizi yaparım, ne olur, ne olur bırakın.
Kardeşim dönüyor diye o kadar seviniyorum ki içim içime sığmıyor. Sanki yıllar oldu onu görmeyeli.
Ben de onu çok özledim.
Prens Hazretleri geliyor!
Hristiyan düşmanı Rum beylerine karşı gösterdiğin üstün başarıdan dolayı Tanrı'nın huzurunda şövalye tayin ediyorum seni. Umarım bundan böyle tam bir Hristiyan şövalyesi gibi davranır, tahtıma layık bir prens olduğunu ispat edersin.
Nedense İren, çocukluğumdan beri acayip bir his var içimde. Bu elbiseler, bu saray, hatta şövalyelik rütbesi bile rahatsız ediyor beni.
Haklısın. Babamın yüzünden bunlar. Bir yabancı gibi davranıyor sana. Öz baban değilmiş gibi sanki.
Sadece ondan değil, bir başka nedeni olmalı mutlaka. Ne zaman bu hale gelsem boynumun şurasında dayanılmaz bir sızı başı.
Yürüyün sersemler!
Kim bunlar?
Özgürlükleri için baş kaldıran Türk esirleri. Babam bunları kale yapımında çalıştırıyor.
Dur! Yeter! Bu köpeklere acımaya gelmez Sayın Şövalye! Ellerim serbest olsaydı senin o iğrenç dilini parmaklarımla koparırdım.
Ellerin serbest olsaydı kumandan Vasilios'un dilini koparırdın demek.
Onun gibi 10 tanesi vız gelir bana, hem de ellerinde kılıç bile olsa.
Ne dersin kumandan?
Ne diyeyim? Eceli gelmiş bu köpeğin.
Çözün zincirlerini. Çözün dedim.
Kılıcını çek Vasilios.
Hadi bakalım. Eğer Vasilios seni öldürürse benden günah gitti.
Silahsız bir adam öldürmek size yakışmaz kumandan.
Ama bir Türk köpeği o!
Ne olursa olsun bir insan, silahsızdı, öldürebilirdim.
Kim olduğunu bilmiyorum ama erkek adammışsın arkadaş.
Konuşturmayın köpeği, vurun zincire!
Bırakın! Salın! Salın be! Adım Karagüllü arkadaş, bir gün bu borcumu öderim sana!
Bunun hesabını babanıza vereceksiniz.
Budala! Pis bir Türk esirini insan mı sayıyorsun sen? Ne kadar çok ölürlerse bizim için iyi.
Babam olabilirsiniz. Ama sizinle aynı fikirde değilim.
Kumandan Vasilios!
Buyurun efendim.
Suçluyu yaptıklarına pişman olup özür dileyene kadar senin emrine veriyorum. En küçük hatasını şiddetle cezalandıracak, her gün durumu bir raporla bana bildireceksin.
Başüstüne efendim.
Kaptan Markos'un elçileri geldiler efendim.
Ne istiyorlar?
Kızınız Prenses İran Hazretlerinin dest izdivaçlarını talep ediyorlar efendim.
Hayır baba, hayır! Evlenmek istemiyorum ben!
Buna sen değil, ben karar veririm. Kardeşin gibi sen de başıma bela mı olacaksın? Elçileri ağırlayın. Teklifi düşüneceğimi söyleyin.